Merhaba, 2018 Aralık ayında neler okudum? Şimdi onları sizinle paylaşmak istiyorum. Yine çok çok güzel serilere başladım. Beni çok tatmin eden kitaplar oldu. Onları sizlere aktaracağım. İlk kitabım Barış Müstecaplıoğlu'nun Özgürlük Uğruna eseri. Bu Şamanlar Diyarı bir seriydi. 3 kitaptan oluşuyordu. Birinci kitabı Şamanlar Diyarı, ikincisi Keşifler Zamanı, üçüncüsü ise Özgürlük Uğruna'ydı. Burada çok güzel bir fantastik kurguyu bitirmiş oldum. Aynı zamanda Barış Bey'in Perk Efsaneleri diye bir serisi de var aynı zamanda. Onları da okumak istiyorum. Çünkü bir fantastik kurgu olarak hem sosyolojik, ırksal sıkıntılar, bunu karşılıklı nasıl çözümlemişler ve burada karakterlerin potansiyellerine ulaşma serüveni var aslında. Hani felsefi bir altyapısı da var bu fantastik kurguların. Bu anlamda benim en çok beğendiğim ikinci kitabı oldu. Keşifler Zamanı'ydı. Özgürlük Uğruna da o serinin tamamlandığını, nasıl sonuca ulaştığını görüp böyle içim rahatlamış bir şekilde bitirmiştim. Hatta ilk sayfadaki bir şiir benim çok hoşuma gitmişti. Sera Om Talse'den ünlü Ozan'ın Kermak Savaşı'ndan sonra bir altın madeninde esirken yazdığı Özgürlük isimli şiirden alıntı. Düşüncelerim ve ruhum hür oldukça, teslim olmadıkça zulümlere ve baskılara, boyun eğmedikçe dayattığınız doğrularınıza özgürlüğün tadını çıkaracağım bu taşlar arasında. Yani serbest bırakılması için zamanın gaddar sultanını öven şiirler yazması isteniyormuş ve o yapmamış ve kendi doğrusunda, kendi bildiği yolda ilerlemiş. Bu açıdan hani böyle alttan mesajlar veren çok çok güzel bir seriydi. Daha önceki videolarımda da dediğim gibi eğer fantastik kurgulara ön yargınız varsa ya da hiç tanışmadıysanız bu eserlerle Barış Müstecaplıoğlu'nun bu Şamanlar Diyarı serisiyle fantastik kurguya başlayabilirsiniz. Benim için de çok çok güzel bir seri oldu. Bir diğeri Stefan Zweig'dan Korku kitabı. Zweig her okuduğumda yeni bir yönünü keşfediyorum. Yeni böyle hani evet şimdi bu da iyiydi diyorum. Devam ediyor aynı şekilde hissiyatım Zweig'a karşı. Yine Korku da bana aynı heyecanı yaşatan kitaplardan bir tanesiydi. Buradaki karakterimiz, ana karakterimiz burjuva bir kadın. Bir evliliği var ve bunu kaybetme korkusu yaşıyor. Yani yaptıklarından dolayı o sıfatını, rahat hayatını, işte sahip olduklarını kaybetme korkusu yaşıyor ve o korkuyla yaşamak, yani bir insanın olması belki ihtimali zayıf olan bir şey olsa bile o korkuyla yaşaması insanı içten içe çürüten bir durum. Zweig de bu durumu bize çok çok iyi yansıtmış. Hem heyecanlı hem sonunda ne olacak, yani ne olacak diye böyle sayfaları çevirerek okudum. Zaten yine kısa bir kitaptı. 70 sayfalık uzun öykülerinden birisiydi Zweig'ın. Bunu da mutlaka okumadıysanız Zweig eserlerine eklemenizi tavsiye ediyorum.
William Shakespeare'den Macbeth'i okudum bir de. Shakespeare okumaya devam ediyorum her ay biliyorsunuz. Hani bu karakterleri belki hayatımızda gördük, duyduk. Çok fazla tabii ki evrensel bir yazar olduğu için Macbeth'i de mutlaka duymuşuzdur daha önceki zamanlarımızda. Burada da bir hükümdarın hırsıyla nerelere geldiği, işte kendini nasıl mahvettiğini görebiliyoruz Macbeth'le beraber. Burada her karakter bir arketip özelliğini taşıyor, bir şeyi yansıtıyor aslında. Macbeth'te burada hırsın nasıl insanı yok ettiği, mahvettiği, etrafındaki insanları da hiçbir şekilde görmediğini burada çok iyi o yazım şekliyle bize anlatıyor. Shakespeare'in okumaları zaten çok zor değildir. Zaten çevirmenlerin de bunda katkısı var tabii ki ama buradaki anlatımları, mesajları almak önemli olan. İşte kadın karakterini nasıl işlemiş. Burada hani hep kocasına fitne fesat ve işte şunu yap, bunu yap, işte şunu da yapman lazım diye böyle hani o fitne fesatı veren kadınlardan bir tanesiydi örneğin. Benim yine altını çizdiğim, etkilendiğim çok çok şey oldu. Zaten Shakespeare okurken o karakterlerin neyi yansıttığını dediğim gibi bilmeniz gerekiyor. Yoksa onun dışında böyle sonunu bilmediğiniz, belki işte tahmin edemediğiniz bir şey olmuyor. Evet ama o şiirsel anlatım, o bir yerden bir yere nasıl bağlıyor? Hani o kurguda tepe nokta neresi, işte bu kurgudan sonra gelişmeler nasıl oluyor? Onları çok çok güzel takip edebildiğiniz bir eser oluyor Shakespeare'in eserleri genelde. Bir sonraki eseri için ben de sabırsızlanıyorum. Çünkü her eser birçok edebi eseri etkilemiş. O karakterleri orada bulabilirsiniz. Mesela bir roman okursunuz. Aa, buradaki işte Hamlet dersiniz. İşte buradaki Macbeth dersiniz. O tarz bir karakter, arketip oluşumu var Shakespeare'de. Zaten yılların kitabı olduğu için, eseri olduğu için. Bir diğeri ise kitap ağacıyla okuduğumuz Carlos Maria Dominguez'in Kağıt Ev eseriydi. Bunu ben başlarda böyle hani ne olduğunu bilmeyerek, evet kitaplardan bahsettiğini biliyorum ama daha böyle kurgusal Susam ve Zambaklar tarzı bir kitap sanmıştım. Hani böyle onlarla ilgili bilimsel belki bilgileri yansıtan bir eser gibi. Öyle değildi. Bunun dışında bir kurgu var. Hani bir karakter işte ölmüş, o ölüm sebebini, işte nasıl öldüğünü, nereye gittiğini ya da işte o karakter kaybolduysa onu arayan bir süreç var ama aynı zamanda işte kütüphanelerle, kitaplarla, işte o yaşantısı nasıl, o kütüphanede hangi eserleri var, bunları bize aktaran bir kitaptı. O yüzden benim altını çokça çizdiğim, hatta bütün eserlerini not aldım. Onu Instagram adresimde görebilirsiniz.
Çünkü eminim ki buradaki bahsettiği eserler çok çok önemli kült eserlerden birisi. Hani böyle kitaplara aşık bir adamın kütüphanesindeki kitaplardan bahsediyor ve o kitapları okumak, hani neyden bahsediyor onu bilmek güzel olabilir. Birçok benim de okuduğum kitap vardı. Mesela işte Dostoyevski ile Tolstoy arasındaki böyle sıkıntıdan bahsediyordu. Tolstoy'dansa Roberto Arlt'a daha yakınmış mesela Tolstoy. İşte onun kitaplarını yan yana koyuyor. Tolstoy'a çok iyi anlaşamadığı için kavgalı yazarların kitaplarını ayrı koyuyor vesaire. Öyle o tarz ilginç detaylar da vardı. Altını çizdiğim yazılardan okumak istedim de. Çoğunlukla bir kitaptan kurtulmak ona sahip olmaktan daha zordur. Kitaplar sanki asla geri dönemeyeceğimiz bir anın tanıkları gibi bir ihtiyaç ve unutkanlık anlaşmasıyla tutunurlar insana. Böyle altını çizdiğim, dediğim gibi çok çok güzel yerler oldu. Onun dışında eserleri de mutlaka siz de hani görmek istiyorsanız benim Instagram adresimden bakabilirsiniz onlara. Bir diğeri Aralık ayında Kitap Ağacı Klasikler Kulübü ile okuduğumuz Ivo Andrić'in Drina Köprüsü eseriydi. Ivo Andrić Nobel Edebiyat Ödülü almış da bir yazar aynı zamanda. Drina Köprüsü insanlık tarihi anlatan bir Balkan Edebiyatı klasiklerinden bir tanesi diyebiliriz. 400 yıllık bir dönemi anlatıyor bize. Baş kahramanı bir köprü, insan değil köprü başrollerde olduğu için okuması yer yer sizi zorlayabilir. Beni de aynı şekilde zorladığı kısımlar olmuştu. Çünkü bir kurgu üzerine hani devamı olan bir kurgu olmadığı için hani bir yerde bağlayamıyorsunuz, devam etme hissiyatı oluşmuyor ama bitirdiğinizde, o son sayfayı kapattığınızda o 400 yıllık insanlık tarihini, o dönemi, kültürü bize çok çok iyi aktardığını görebiliyorsunuz. Masallar, hurafeler, işte o dönem mesela Sokullu Mehmet Paşa devşirme olarak Osmanlı'ya gelen sadrazamlardan bir tanesi. O dönemi de anlatıyor. Bu Drina Köprüsü hatta Sokullu Mehmet Paşa'nın yaptırdığı bir köprü. İki tane karayı birleştiren Sırplar, Hırvatlar, Türkler nasıl bir arada yaşamış, birbirlerinden nasıl etkilemişler, hem kültürel anlamda hem de bu büyük insanlık tarihi anlamında endüstrinin etkileri, işte köprünün iki yakayı birbirine bağlayan, yer yerde birbirinden ayıran özelliklerinden bahsediyor.
Birçok karakter var içinde. İşte dediğim gibi o dönemi yansıtan masallar, işte kulaktan dolma bilgiler de olabilir. 400 yıllık olayda 1900'lü yıllara gelene kadar neler yaşandığını, işte aşklar, mutluluklar, acılar, büyük oranda acılar da var. Tabii ki bu devşirmelerin özellikle o dönemde işte Osmanlı'ya giden küçük çocukların anneleri işte nasıl gönderiyor onları vesaire. Bu hikayeler çok çok etkileyici olan kısımlarındandı. Ama siz de eğer okumaya başlarsanız göreceksiniz. Bitirdiğinizde o büyük hissiyatı, o 400 yıllık insanlık tarihini, o kültürü size gerçekten çok çok iyi aktarmış. Sizin de kafanızda böyle dünyaya bakış açınızı tamamlayacak, Balkan edebiyatına, Balkan kültürüne de farklı, daha derinden yaklaşacağınız bir kitap olacaktır eminim. Benim de Aralık ayında okuduğum ve kendim de Balkan kültüründen geldiğim için benim için de güzel bir araştırma, inceleme, aynı zamanda kültürümü tanıma kitabı oldu diyebilirim. Çok çok iyiydi, başarılıydı. Bir sonraki aylarda neler okuyacağımızı heyecanla bekliyorum. Çünkü Klasikler Kulübü'nde de şöyle bir şey, WhatsApp'tan biz kitap yorumlarımızı giriyoruz. Çok disiplinli, herkes yorumunu giriyor. Sonrasında tartışma oluyor. Onun üzerine, kitap üzerine herkes etkilendiği bir kısmı ya da öğrendiği bir kısmı aktarıyor. Bu anlamda Klasikler Kulübü çok çok başarılı bir kulüp diyebilirim. Şimdiden ilk aydan böyle bir başlangıç oldu. Moderatörlere, organizasyonu ayarlayan, kuran kişilere buradan başta Rukiye olmak üzere diğer organizatörlere de çok çok teşekkür ediyorum. Bir diğeri ise Tolkien'den Hobbit. Biliyorsunuz Yüzüklerin Efendisi, Yüzüklerin Efendisi diye diye helak oldum. 2018'de başlayacağım diye. Sonunda Aralık ayında Hobbit'le başlamış oldum. Yüzüklerin Efendisi 1, yani Yüzük Kardeşliği'yle devam edeceğim Ocak ayında. Hatta böyle ilk 2-3 sayfasını okudum. Böyle gayet heyecanlı gidiyor. Hobbit'in filmlerini de izledim okurken. Denk geldi, böyle bizim portalda varmış. Hobbit 3 filmden oluşuyor. Hepsi ayrıca çok çok iyiydi. Yani tekrar tekrar izleyebileceğim tek film diyebilirim sıkılmadan. Çünkü ben izlediğim bir filmi tekrar izlemeyi pek sevmiyorum. Kitap da aynı şekilde tekrar okumayı sevmem ama hani başucumda böyle açıp hani altında neleri çizmişim diye baktığım birçok kitabım vardır, evet. Ama baştan sona bir filmi tekrar izleyemem açıkçası.
Ama Yüzüklerin Efendisi yani Hobbit bunların dışında kaldı. Kitabı da çok çok iyiydi. Hem buradaki karakterleri okurken filmini de izlemek böyle canlandırdığım için kafamda çok eğlenceli oldu benim için. Yoksa sıfırdan okusaydım bilmiyorum nasıl olurdu. Şimdi zaten daha önceki zamanlarda da hani Yüzüklerin Efendisi'ne aşinalığımız var. Hangi karakterler, işte hobbitler, elfler, cüceler vesaire bunları biliyoruz. Ama hiç bilmeden okusaydım nasıl olurdu bilmiyorum. Hani bilerek okumak ayrıca güzel oldu. O anı canlandırıyorsunuz kafanızda. Kitabın nasıl yoğun olduğunu görüyorsunuz. Filmde tabii ki bazı atlanılan yerler, işte çabucak mesela bir noktaya bağlanan kısımlar vardı. Kitapta hani bu kısımlar daha da uzatılmış, daha böyle heyecanına varabiliyorsunuz. İşte filmle romanın farkı burada ortaya çıkıyor zaten. Yüzüklerin Efendisi eminim ki daha da yüksek olacak yani edebi anlamda değeri. Çünkü Hobbit'i çocuğu için yazmış. Daha basit bir dil, yalın bir dil olduğunu görebiliyoruz. Bakalım Yüzüklerin Efendisi nasıl? Onu da yıllardır hep erteliyorum. Hatta 2013'te aldığımı söylemiştim. İşte 5 yıldır okuyacağım okuyacağım diye hep erteledim. 2019'da nasipmiş. Onu da umarım 2019'da tamamladığım bir seri olur. Güzel bana katkısı olur diye düşünüyorum. Bir diğeri yine Aralık ayında okuduğum Oktay Volkan Alkaya'nın Devletin Malı isimli kitabıydı. Devletin Malı'nı ben hiç bu tarz böyle polisiye bir roman olarak beklemiyordum açıkçası. Böyle ilerleyen zamanlarda gördüm ki gerçekten hani ne oluyor ne bitiyor diye sorguladığım, merak ettiğim bir kurguya dönüştü. İki bölümden oluşuyor. Bir kısım 1930'larda geçiyor. Diğer kısım da işte günümüzde hani 2018 yılında belki geçiyordur. Daha güncel zamanda geçen bir zaman dilimi. 1930'larda geçen zamanda bir de böyle eski Türkçe kelimeler var. O zamanı yansıtan, işte o zamanı bize yaşatan kelimeler olduğunu düşündüm. Hani bu anlamda edebi olarak da bana güzel bir hissiyat uyandırdı. Ama ikinci bölümde 2018'de geçen zamanda işte o Serap'ın ilişkileri, böyle hani işte sevgilileri vesaire arkadaş çevresiyle yaşadığı şeyler beni çok açıkçası hani bana bir şey katmadı o anlamda. Hani bu kitap ne okudum, işte bir şeyi merak ettim ve sonlandı. Sonunda tam tabii ki devamı da olacak sanırım bunun ama yani bana ekstra bir şey kattığını düşünmediğim için açıkçası hani evet altında çok çok büyük emek var eminim. Özellikle o işte o zamanlarda bir afyon ticareti yapılıyor 1930 yılında Türkiye'den Amerika'ya ve bu gemi gittiği zaman orada işte askerler tutuyor bunu, izin vermiyorlar vesaire. Sonrasında da Serap'ın yaşadığı durum var. Babası intihar ediyor belli bir dönem.
Ama Serap da bir gazeteci ve bunu araştırmaya başlıyor ve bu iki nokta bir yerde kesişiyor. Bu iki noktanın nerede kesiştiğini, nasıl sonuçlandığını merak ediyorsunuz. Evet, kurgu güzel işlenmiş, kelimeler güzel, edebi anlamda hani bir şeyler, evet, başarılı bir altyapı var altında. Ama dediğim gibi beni rahatsız eden kısımlar işte o Serap'ın yaşadığı ilişkiler vesaire, hani bir sonuca ulaşmamasıydı. Tabii ki kitaplarda cinsellik olacak, işte karşı cinsle olan yaşadığı durumlar vesaire anlatılacak tabii ki de. Buna karşı değilim ama hani bunun bir altyapıda olması, bir noktaya ulaşması, hani belki bir mesaj vermesi gerekebilir alttan alta. Bilmiyorum, hani bu nokta bende biraz havada kaldığı için, biraz sığ olduğu için açıkçası bu kısım hoşuma gitmedi sadece. Onun dışında yazarı tebrik ediyorum. Bir tane daha kitabı varmış sanırım. Onu okumadım ama umarım daha da ileri seviyelerde daha da çok kitabını çıkarır. Yeni yazarları tabii ki desteklemek gerekiyor. Ama sanırım hani benim biraz da böyle hani yazar gönderdi kitabı okumam lazım diye böyle biraz da strese girdiğim bir dönem oldu açıkçası. O yüzden hani böyle yayın evleri kitap gönderir, işte yazarlar gönderir. Bu açıdan hani ben kendimi kısıtlamak istemediğimi fark ettim. Bundan sonrasında hani biraz daha dikkatli seçimlerde en azından yazarı da hani istediği şeyi vermek adına, hani tabii ki de objektif bir şekilde ben fikrimi sunuyorum şu an ama yani benim fikrim hani kendimi kısıtlamamam, kendi seçtiğim eserlerle devam etmem olacak 2019 yılı içinde. Ama teşekkür ediyorum gönderdiği için, böyle bir hani emek harcadığı için bir kitaba. Tabii ki hani birçok şeye gereksiz emek harcayan birçok insan var. Yeter ki kitap yazalım, güzel yerlere ulaşalım. Başarılarının devamını diliyorum. Evet, benim 2018 Aralık'ında okuduklarım bunlardı ve tabii ki Cevdet Bey ve Oğulları'nı da okumaya devam ediyorum. Başladım. Çok çok güzel ilerliyor. Bu da işte 20. yüzyıldaki bir ailenin 3 kuşak boyunca nasıl geliştiğini, neler atlattığını, işte o toplumsal olayları çok çok güzel yansıtıyor. İlk 100 sayfada ben gayet iyi onu aldım. İşte 1905 yılında başlıyor mesela Abdülhamit çağında. Sonrasında 20 yıl geçti aradan, 1936'ya geldi. Cevdet Bey'in işte evlenmiş, çocuklu bir ailesi olduğundan itibaren devam ediyorum. Ben çok keyif aldım. Yani Orhan Pamuk umarım 2019 yılında birçok eserini okuyacağım. Zaten liste yapmıştım. Oradan da görmüşsünüzdür. Orhan Pamuk çok okumak istiyorum. O yüzden de böyle heyecanlıyım bu konuyla ilgili.
2018 Aralık ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Sizler neler okudunuz? Yani okuduğunuz, sevmediğiniz mutlaka olmuştur. Ya da çok çok sevdiğiniz yeni serilere başladığınız benim gibi. Siz de bunları benimle paylaşırsanız, yazarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.